Sevgili arkadaşlar, burası İmparatorların Yolu. Şöyle bir gösterelim Kolezyum'dan itibaren, iki bin yıl öncesinden itibaren İmparatorların yürüdüğü yolun sonunda da Birleşmiş Milletler binası var. Benim iki bin altı iki bin yedi döneminde çalıştığım beyaz binayı görüyorsunuz yolun sonundaki. Zaman çok hızlı geçiyor. on sekiz sene geçmiş neredeyse. on sekiz sene. Artık büyüdük. Artık çocuk değiliz. O zamanlar çok gençtim. Yeni mezundum. Ve Birleşmiş Milletler'de Güney Amerika ülkeleriyle ilgili olarak iki üç sene çalışma durumum oldu. Dünyanın en büyük teşkilatı benim için çok büyük bir deneyim oldu ve bu yoldan yürüyordum. İşe gidip gelirken şu imparatorluk yolundan her gün kendimi böyle bir imparator gibi hissederek yürüdüğüm günleri hatırladım şimdi. Gerçekten bir hüzün çöktü, hiç sormayın yani. Hayat böyle bir şey, zaman geçiyor, zamanın değerini bilmek lazım. Her dakikanın keyfini çıkartın.